Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Malum zeytin hasadı bölgede başladı. Biz de kendi zeytinlerimizi alıp yağhanede sıktıracağız. Ve bununla ilgili de size görsel bir video oluşturacağız. Evet, şimdi tüccara gidelim zeytin almaya. Tekrardan merhabalar. Çakırlı köyündeyiz. Zeytinlerimizi tüccar Sebahattin Üresin Bey'den aldık. Yaklaşık elimizde şu anda üç bin beş yüz elli üç kilo yağlı zeytinimiz var. Şöyle gösterelim. Biraz sonra makineye girecek. Bu arada zeytinyağı nasıl elde edilir, hangi aşamalardan geçer, onları da size göstereyim istedik. Hadi buyurun bakalım.
Arkadaşlar zeytinlerimizi sıktık. Yaklaşık e, üç buçuk ton zeytinden sekiz yüz litre yağ elde ettik. Yani ortalaması dört buçuk kilodan bir litre zeytinyağı elde etmiş olduk. E, bu arada Yaşam Oil Zeytinyağı Fabrikası çalışanlarına da çok teşekkür ederim. Bizi iyi ağırladılar, iyi karşıladılar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.